Şimdi artık muayene kısmına geçeceğiz. Buraya kadar sorusu olan var mı? Hatta anlatım kısmında en azından el kaldırarak hani kim soru sormak isteyen olursa onların sorularını da cevaplarız, sorabilirsiniz. Yani burayı bir şey gibi düşünün, bir meslek şeyi, beraber konuları tartışıyoruz, konuşacağımız bir platform. Eğer özellikle de bakın genital organ muayenesine önce ovaryumlar, hele gebelik teşhisi yapıyorsanız bu çok önemli. Bakın öncelikle ovaryumdan başlamanız gerekir. Hele gebelik teşhisi yapıyorsanız. E, neden ovaryumdan başlayacaksınız? Eğer siz ovaryumu muayene ettiniz, ovaryum üstünde bir korpus luteum varsa bu bize neyi düşündürür? Gebelik olabileceğini. İki, ovaryum üzerinde çift korpus luteum olabilir. Double. O zaman ikizliği, ikizlik yönünden daha dikkatli muayene etmeniz anlamına gelir bu. Demek ki ovaryumlardan başlayacağız. Ovaryum üzerinde korpus luteum. E biz, ben şimdi yirmi bir gün önce tohumladığım bir inekte veya siz tohumladınız bir ineğe, yirmi bir gün sonra ultrasonografik veya rektal muayene yaptınız. Ben size söyleyeyim, yorumunuzu bekliyorum. Ovaryum üstünde korpus luteum var. Bunu nasıl yorumlarsınız? Gebe olabilir. Bakın. Ovaryum üstünde follikül var. Korpus luteum yok. Uterus kontraksiyonları, rektal muayene yaptım. Uterus kontraksiyonları var. Veya ultrasonografisi yaptım. Ovaryum üstünde bir dominant aşamasında bir follikül var ve ovaryumun şey uterusta ödem var. Yani uterusun görüntüsü böyle arabanın direksiyonu ya da jant görüntüsü şeklinde. O zaman ne derim ben? Demek ki korpus luteum yok. Bu hayvan yüzde yüz gebe değil diyebilirim. Ama korpus luteum varsa diyebilirim ki bu hayvan gebe olabilir. Zaten bir hayvanda, bir inekte yüzde yüz bu hayvan gebedir ya da değildir demek için ultrasonografik muayeneyi en erken tohumlamadan yirmi yedi yirmi sekiz gün sonra. Biz genelde bunu yuvarlıyoruz. Diyoruz ki otuz. otuzuncu günde yapmanız lazım. otuzuncu günde deneyimli bir veteriner hekim ultrasonla bir hayvanın yüzde yüz gebedir ya da değildir diyebilir. Yani hiç bunun şeyi yok. Ee, o yüzden e, dediğim gibi az önce de korpus luteum'un olması Nedir? İşte zaten gebelikte biz otuz günde ne göreceğiz? Ovaryumda korpus luteum göreceğiz ve uterusta embriyo ya da ikizlik, üçüzlük varsa embriyo ya da embriyolar göreceğiz. O yüzden ovaryumun muayene. Sonra neye bakılır? Özellikle bakın uterus muayenesine geçilir. Kornuların uç kısmı. Bakın kornuların erken dönem gebelikte çoğunlukla embriyolar kornuların uç kısmında olur. O yüzden erken dönem gebelik teşhisinde baktığınız ovaryumda korpus luteum var. Kornuların uç kısmına doğru probu yönlendirerek embriyoyu orada aramanız gerekir. Sonrasında kornuların hemen korpus ve serviksi muayene etmemiz gerekiyor. Burada da nasıl olacak muayene? Bakın götüreceksiniz. Rektum boşaltılmış, gaz yok. Probun özellikle ortasını muayene edeceğiniz. Örneğin serviksi mi muayene edeceksiniz? Şu probun ortası tam servikste olacak. Ovaryumu muayene edeceksiniz? Şu şeyi, e, ışığı şey diye, ovaryum diye düşünün. Ovaryum tam böyle probun ortasının altında olacak. Buna çok, bir de en çok yapılan yanlışlardan biri, silmediysem bir arada gösteririm size. Bana şey gönderiyorlar, görüntü gönderiyorlar. Hocam bunu yorumlar mısınız? Bakıyorum prob şöyle, bir oraya bir prob üstüne konacak, çok yavaşça sağa, sola, ileri, geri alıp bir oraya, bir buraya böyle olursa göremezsiniz. Biraz sonra diyada da göstereceğim. Bu çok önemli. E, kornuların diyorsunuz ki şimdi şuraya koyarsanız otuz gün önce tohumladığınız bir inekte ne demiştik? Çoğunlukla kornuların uç kısmında olur. Göremezsiniz. Gebe değil dersiniz gebe olan bir hayvana. O yüzden önce getirip uç kısmına koyacaksınız. Sonra çok hafif derecelerde sağa, sola, ileri, geri. Yani yavaş olacak bunlar. Hızlı bayağı, yani birkaç santim öne, birkaç santim geriye olduğu zaman kaçırırsınız. Bu nokta çok önemli. İşte biraz önce dediklerim şunlar. Bakın bu. Bakın probun yüzü arada hiçbir şey olmamalı. Bak dokuyla tam temas etmesi lazım. Dokuya ne kadar çok iyi temas ediyorsa kaliteli görüntü alma şansınız o kadar fazladır. Yani dokuya tamamen probunuzun nedir? E, temas etmesi son derece önemli. Az önce de söyledik bakın, muayene edilecek organ tam probun tam ortasına göre ayarlanmalı ve daha sonra prob yine küçük ve yavaşça hareket ettirilmesi gerekiyor. Muayene iki türlü. Bakın kontrollü muayene, bu şekil bir muayene var ya da avuç içinde probu gibi. Ben daha çok şu şekil bir yöntemi benimsediğimi söylemek isterim size.
Hangisi hocam?
A şeydeki gibi.